Babatorik.
Premier Lig'de Burnley kendi sahasında Bolton takımını ağırlıyor. Burnley e, yeni çıktığı Premier Lig'de hani şu an çok da kötü bir yerde değil. on dokuz puanla on dördüncü sırada yer alıyor. Bolton takımı ise on altı puanla on sekizinci sırada ve düşme hattında yer alıyor. E, Bolton takımının Premier Lig'de bu sene deplasman galibiyeti yok. E, Burnley takımı ise tam tersi. Kendi sahasında oynadığı dokuz maçta sadece e, Wigan'a kaybetmiş. Sadece bir mağlubiyeti var. Burnley takımına şöyle bir parantez açmak istiyorum. E, kendi sahasında oynadığı maçlar farklı Burnley takımının. Dışarıda oynadığı maçlar farklı. İki farklı takım hüviyetinde Burnley takımı. Geçtiğimiz sene e, Championship'te de e, mücadele ederken Burnley takımı e, ateşli bir taraftar topluluğu vardır Burnley takımının ve e, geçen sene de Championship'te mücadele ederken de full tribünleri oynuyordu. Hani belki kendi sahasında e, bu kadar başarılı sonuçlar almasının nedeni e, tabii taraftarın etkisinden e, kaynaklanıyor. E, çok enteresan bir takım. Kendi sahasında e, çok iyi maçlar çıkaran bir takım. Bolton hani çok fazla e, bu sene Premier Lig'de e, varlık gösteremedi. Deplasmanlarda da çok hani e, başarısız. Sırf Burnley'nin e, bu iç sahadaki performansı, iç sahadaki bu iyi futbolu e, beni e, açıkçası Burnley'e yönlendiriyor. Ben yine Burnley'nin bu karşılaşmada herhangi bir e, yani sürprize yer vereceğini düşünmüyorum. Burnley takımı kendi sahasında Bolton engelini geçecektir.
Babatorik.